Yüklediğimiz videoya 5 like geldiği için şimdi ikincisini çekiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kılıçlılar bıçaklarında ilk temasta uzavlarını koparacak kadar bilendiğini iddia ediyorlar. Ama onların kılıçları varsa bizim de sopalarımız var arkadaşlar. Evet İmdat, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bu ne şey?
Sen bu kanalın sahibi sensin. Konuşman lazım. Konuşma yap.
Ya ikimiz
Motivasyon konuşması yap. Motivasyon konuşması.
Abone olup like atın. Bu videoya da 5 like gelirse yeni video gelecek.
Evet, olabilir. Ama hayır, ben düşürüyorum like sayısını. Bu videoya 3 like gelirse yeni video gelir. Ne diyorsun ya? Neyse tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi saldırı vakti. Hazırlanın. Sopalarınızı alın. Okları da alamıyoruz. Saldırı vaktidir. Evet arkadaşlar. Ben şimdi durduruyorum. Saldırı zamanında size en baştan döneceğiz. Evet arkadaşlar, bize saldırdılar. Ama sonuçlarını da katlanacaklar. Evet. Hayır. Hayır.
Öfkeyle kalkan
Hayır. Hayır. Defans, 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 defans.
zararla oturuyor.
Öfkeyle kalkan zararla oturur. Evet arkadaşlar, yeni atasözü. Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Lan geç kalacağız. Çıksanıza.
Evet arkadaşlar, geç kaldık şu anda. Bizi yeniyorlar arkadaşlar, bizi yeniyorlar, geç kalıyoruz. İmdat, bir şey diyeceğim mi? Elmanı yerken bir şey söyle bence. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Anladım.
Adamlar geç kaldı ya. Sıkmadılar hırsızlar ya.
Evet yani. İnsan bir çıkar yani. Neyse, defansif mod, defansif mod.
4 tane adam bastı.
Son saldırıyı gerçekleştireceğim, tamam.
Dördü de sıkmadı.
Tamam. Şimdi birazdan son saldırıyı gerçekleştiriyorum. Hatta şimdi yapıyorum. Saldırın. İmdat sus. Saldırıyorum ama şu an saldırıyı göremiyoruz. Heh tamam, gidiyor başlar. Lan hadi ama. Evet arkadaşlar.
Ama bu telefonda hırsız şakası biliyor.
Kesin öyle olur. Evet arkadaşlar, umarım sizde de lag yoktur şu anda. Şu anda bende lag 1500 680 1001 700.
Abi olmayacak ya. Sen oyun oyna.
Ne?
Olmuyorsun.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Düşman takviye çağırmış arkadaşlar. Video biraz uzun oldu ya. Neyse tamam, sıkıntı yok.
5 dakika oldu.
Evet arkadaşlar, saldırıyorlar. Hayır hayır hayır. Ne kadar güzel saldırıyorlar değil mi İmdat?
Ah. Neden?
Nasıl?
Sopalı almışsın.
Onların kılıçları varsa bizim de okumuz var.
Sopalı yani. Biz kesin videoda hızlıca konuşmuş oluruz. Kesin.
Şu an videodayız biliyorsun değil mi? Kayıt dışı değil şu an.
Bu videoyu isteyeceğiz.
Evet arkadaşlar, yeni videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda bunun tekrarını yapacağız. Görüşürüz. Abone olabilirsiniz isterseniz.